Merhabalar, ben Şener Çetin. Meslekte henüz çok çok yeniyim. Şu an uydudan yayın yapan bir televizyon kanalında spikerlik ve muhabirlik yapıyorum. Vilayet Meydanı'nda hala ummalı bir çalışma devam ediyor. İftar
Ediliyor sorusuna cevap niteliğinde görüntülerimiz geliyor ekranlarımıza. Yunus Emre Devlet Hastanesi'nde çalışan taşeron şirket elemanları.
Ramazan bayramında gönüllerince eğlenmek isteyen vatandaşlar Tepebaşı
Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.
Mesleğe girmeden önce bir takım kaygılarım vardı. Yapmayı çok istediğim halde bir yandan da yapabilir miyim diye düşünürken internet üzerinden bu meslekle ilgili araştırma içerisine girdim. Bunun neticesinde Hakan Öztürk'le tanışma fırsatı buldum. Kendisini ziyaret ettiğimde bana karşı vermiş olduğu güven ve ilgiyle yersiz olan kaygılarımı da böylelikle yenmiş oldum. Bana göre Hakan Öztürk medya camiasında kendisini ispatlamış önemli bir isim. O yüzden ben bu mesleği yapmak isteyen kişilere de öncelikli olarak mutlaka Hakan Öztürk'ü tanımalarını tavsiye ediyorum. Onun yılların vermişliği olan deneyimlerinden ve birikimlerinden faydalanmanız gerekir diye düşünüyorum. Unutmayın ki bu mesleği gerçekten yapmak istiyorsanız, bu alanda kalıcı olmak istiyorsanız tek adres kesinlikle Hakan Öztürk Spikerlik Koçluğu.